Merhaba, şimdi bizim bir penyemiz var, diktik. Tabii aksesuar falan yerleştireceğiz, buralara dikeceğiz. Yalnız etek katlamada ön tarafı düz, arka tarafı biraz oval, yani tunik kesim. Onun için ne yapıyoruz? Fazla katlanmayacak zaten, iki santim, bir buçuk iki santim katlama yapıyoruz. Buranın düzgün gelmesi için bakın. Üst tarafta hafif gerdirme yapıyorum bakın üst tarafta. Katladığımız altta, diktiğimiz üstte. Bazı penyelerde sünger makinamızda çift iğnede atlama yapıyor. Ama üst taraf, arka taraftan biz makinamıza destek verirsek atlama yapmıyor arkadaşlar bakın. Bunu yaparken buradaki kalan mesafemizin aralığı bakın. Şu mesafe bizde eşit kalması lazım. Kalan yer aynı bu şekilde. Dediğim gibi üstünü çekiyorum. Eğer buradan yapmış olsaydım altını çekiyordum. Yine aynı üstü çekmiş oluyorum. Bakın üstünü çekiyorum yuvarlaklığı güzel gelsin diye. Kontrol ediyorum. Ayarım her tarafta eşit olması gerekiyor. Aynı ayarda götürmem gerekiyor. Yuvarlaklığı çok güzel döner. Eğer üstteki parçamıza, yani bedenimizin kendine katlanmayan tarafa kendimizi hafif çekersek yuvarlaklığı çok güzel döner. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Köşeye geldiğimiz zaman dikişlerimiz, ya pardon köşe diyorum. Yan dikişe geldiğimiz zaman bakın dikişlerimiz sürekli yan dikişlerimiz arkaya yatması gerekiyor. Bunu da böyle yatırıyorum. Aynı ayarda getiriyorum bakın. Şimdi burada tuttuğum zaman kırılma gibi oluyor. Ben bunu üst taraftan çektiğim zaman bakın alt tarafı kendini tamamlıyor zaten. Dediğim gibi arkadan destek vermemiz lazım. Burayı aynı şekilde kırıyorum. Aynı ayarı devam ediyorum bakın arkadaşlar. Kat her tarafta eşit. Burada azıcık kaydırdım arkadaşlar. Bir makas alabilir miyim?
Bakın. Aynı tekniğimi getiriyorum. Şurayı elimle kopardığım için çekme yaptım. Bunu yan dikişe kadar söküyorum. Çünkü hoş bir hava katmayacak bize. Alt ipliğimi kesersem burayı sökmüş olurum. Elimle atılınca çift dikişim alt dikiş çekti, hoş durmadı. Buraya kadar geldim. Aynı dikiş üstünde zikzağımı yapıyorum bakın. Aman aman değil bakın. Çok az bir şey. Şimdi kaldırıyorum. Yavaş yavaş çekiyorum. Tam üstünde bitirirseniz başlama bitiş noktası belli olmaz. Arkadaşlar şöyle yaptığımız zaman penyemiz haliyle makinede, reçme makinemiz yok çünkü esneme gibi görünüyor. Ama ütüye bastığımız zaman bizim burada esnetmeden bakın kendisi toplar. Şöyle yaptığım zaman diktiğimiz kıyafetimiz güzel. Hoş olur. Bunun armasını da getirelim arkadaşlar. Şeyleri göstereyim. Hı hı. Arkadaşlar burada arkadaşımız yaptı ama tabii ki yeni arkadaşımız buraya bant koyarak çalıştı. Temiz olsun diye ama hep ufak tefek hataları var. Bu zamanla düzelecek. Bakın buraları sündürmeden basıp kaldırıyorsunuz. Sündürmeden sündürürseniz yakanın patı esneme yapar. Burada bizim neyimiz vardı? Aksesuarımız var. Bunu biz üstüne dikeceğiz. Şu şekilde. Ama istersen bunu tamamıyla kesebilir. Sadece bunu da yapıştırabilirsin. Veyahut da şuralarını bakın aynı ayar. Hepsini ayarlayarak fazlasını kestikten sonra da bunu buraya monte edebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde de üstüne aksesuarımız, maymuncuğumuz yerleşecek. Evet, gayet de şık duracak. Tabii burada dediğim gibi arkadaşımız ilk olduğundan dolayı ufak tefek hatalarımız oluyor. Onu daha sonra bittik, bitince buranın bir de neyimiz vardı? Gazimiz olacaktı. Gaziyi çektiğimizde orası bizde gider bakın arkadaşlar. Buraya gazi çekilecek. Tamam mı? Hadi kolay gelsin.